Evet, netlerse arkadaşlar. Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Bugün kimleyiz? Bakın sen orada kal Eren. Cama bak. Cama el salla yuvaya doğru. <laughs> Abi paşa benim kuzenimle yeğenim aramda kaç yaş var la? Aramda en kötü ben 23, o 3 desen 19 yaş fark var. Yani kuzenim değil yeğenim neredeyse. Bakın bakalım burada neler var. Görebileceğiz mi? Balığı da strese sokuyor ama bakın şöyle baktığımız zaman zaten yavruların şu anda kuyruklarını görebiliyorsunuz. Şöyle birazcık daha yakından alacağım. Vallahi. Evet, şu anda balıkların kuyruklarını görüyorsunuz. Köpükte asılılar. Şöyle yapsak nasıl olur? Evet, şurada zıpladılar bakın. Şöyle. Şu anda minicik minicik gözüküyorlar. Hani telefonum çok iyi olmadığı için yukarı zıpladılar. Şöyle şuradan kuyruklarını göstermeye çalışayım. Bayağı bir var yavrumuz galiba. Yani şöyle şu arka taraf komple bakın böyle silik beyazımsı bir şey gibi. Şöyle ışığı tutsak. Evet, ben sabahtan beri kuyrukları göstermek için başa uğraşmışım. Şu anda görüyorsunuz. Gayet güzel. Bakın aşağı doğru sivri sivri gözüküyorlar. Orada varlar. Orada varlar. Neyse arkadaşlar, balığımızı fazla stres sokmadan şimdi akşam oldu. Bu arada şimdi yumurtalarımız çıktığı için arkadaşlar size birkaç bilgi vereceğim. Şöyle erkeği biz gösterelim, çekelim. Şimdi bu bilgiyi vermemiştim. Yumurtaların çıkmasına gerek yok aslında. Çıkmadan önce de yine erkek, yani erkek ve dişi çiftleştikten sonra yumurta dizdiklerinde dizdiler. Dişiyi aldınız. Yumurta dizdikleri ilk geceden itibaren erkek yavrulara ve yumurtalara baktığı için geceleyin çok loş da olsa, Eren şu ışığı bir kapatır mısın? Boyun yetişiyor mu?
Bakın şu ışığı da kapattığımız zaman bakın şöyle alttan çok loş bir ışık var. Görüyor musunuz? Işık da kapalı kalsın. Daha net bir çekim yapalım. Elim titremese şöyle daha iyi olacak da. Şöyle geceleri çok loş bir ışık vermemiz gerekiyor ki yuvadan düşen yumurtalar, yavruları erkek görsün, geri yerlerine dizebilsin. Çok sallıyorum telefonu, şey yapamıyorum. Erkek yuvadan düşen yumurtaları ve yavruları görebilmesi için böyle her gece loş bir ışık vereceğiz. Yavrular yumurtadan çıkıp serbest yüzüşe geçtikten sonra erkeğe ayırdığımız zaman geceleyin ışık vermeyi kapatabiliriz. Gündüzleyin ışık verip şey yapabilirsiniz. Bakma lan. <laughs> Bizim yakışıklı da arkada oynuyor ayılarla. Onun haricinde bu şekilde yani erkeği ayırana kadar erkeğin yavru ve yumurtaları görmesi için geceleyin loş bir ışık vermemiz gerekiyor. Bu da önemli bir bilgi. Yani benim araştırmalarımdan bu şekilde geceleyin ışık vermeyenler var mı bilmiyorum ama yani vermediğiniz zaman görmeyecektir. Hani yumurta zamanı değilse bile yumurtadan çıktıktan sonra bu şekilde serbest yüze geçip dik yüzüşte olan yumurtalar yere düşüp mantarlaşma riskine gireceklerdir. Yumurtalar veyahut da yavrular diyeyim. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Görüşmek üzere. Babayı ayırırken ve yumurtaların, yavruların diyeyim artık. Şu anda gerçekten yani yavrularımız da bayağı fazla. Çok mutluyum yani. Babayı da yumurta yavrulardan ayırırken yine babayı da böyle çekerim. Ne olduğunu, yavruların gelişimlerini de çekerim yine. Bugün salı günü çalıştım. Çarşamba günü çıktı. Perşembe, cuma. Bugün ikinci günü, üçüncü günü mü? Aynen üçüncü günü olması gerekiyor. Veyahut da ikinci günü mü? Bilmiyorum ya. Şeyden bakmamız lazım. İki veyahut da üçüncü gün oldu yani. Bir iki gün daha var. Bugün cuma. Büyük ihtimalle pazar günü çalışmadığımız için de dükkanda kapalı olduğu için sanayi zaten. Pazar günü büyük ihtimalle bunlarla biraz ilgilenirim. Bakarım. Erkeği falan pazar günü ayırırım. Büyük ihtimalle. Veyahut da pazartesi sabah ayırabilirim. Duruma göre, yavruların durumuna göre bakarız. Yine dediğim gibi erkeği görüyorsunuz. Biraz önce patır patır köpük yapıyordu, yuva yapıyordu. Bu arada benim şaşırdığım bir konu olmuştu.
Beta üretim serisini yakından şu anda göremezler seni. Yakından takip eden arkadaşlar zaten bilirler. Aradaki farkı fark etmiş olabilirler. Belki videodan dolayı fark etmeselerdi. Yani şöyle üstten çekecek olursam daha iyi fark edeceksiniz. Yuva birazcık dağıldı. Bayağı dağıldı. Dün daha fazla dağılmıştı. Yani dün çok korktum. Dükkandan geldim, işten geldim, bir baktım yuva bayağı bir dağılmış. Küçük bir parça kalmış. Bütün yumurtaları neredeyse oraya toplamış. Üstüne de tekrardan baloncuk yığmış böyle. Balon gibi bir şey yapmış. Yani yavruları baloncuğun içine almıştı. Hani çiftleştiğinde güzel bir köpük yuva yapmıştı. Eren susar mısın? Güzel bir köpük yuva yapmıştı ama ertesi güne çiftleştikten sonra ertesi güne yuvayı dağıtmıştı. Küçük, yani nasıl diyeyim, 5'e 5 belki, 5'e 5 bile fazla belki, 3'e 3 bir yuva kalmıştı. Şimdi birazcık daha tekrardan yuva yapmış. Ondan dolayı korkmayın. Şey yapmayın yani, balığı strese sokmayın, merak edip çok ben flash falan tutuyorum hani şu anda tamam ama nasıl diyeyim, hani çok aşırı derecede değil. Yavaş, sakin bir şekilde. Hani bir de ben balığıma güveniyorum hani, veyahut da güvenmeye geçtim hani bu şekilde alışmasını istiyorum. Ben çünkü balıklarla çok oynarım hani. Ondan dolayı benim vatozlarımda küplerini de yerini değiştiririm, şeyini de yaparım. Beni yakından takip eden takipçilerim bilir zaten. Hani ben sürekli oynadığım için balığın da buna alışması için şimdi aman ben yumurtaları yemesin diye yumurtaları gördüğüm zaman hani yeme ihtimali olduğu zaman erkeği ayırmış olsam bu sefer belki erkek hiç yumurtayı tutmayacak, sürekli yiyecek hani. Ama bu şekilde kendi haline bıraktığınız zaman buna birinci, ikinci, üçüncü seferde büyük ihtimalle alışacaktır. Hani bazı erkekler var tabi beta'da, o melekte de olduğu gibi hani balık şey olarak hani sürekli mesela yavru yiyor, yani yumurta yiyor, yumurtayı diziyor, yiyor. Bu balığa yapabileceğiniz bir şey yok. Ama hani bu şekilde normalde bakım yapan bir erkeği çok aşırı strese soktuğunuz zaman yumurtaları yiyebilir. Bunu da kendiniz zamanla artık alıştırabilirsiniz belki. Bakın bakın nasıl yuva yapıyor. Ve arkadaşlar kapanış yapacaktık. Yine bir 4 dakika daha konuştuk. Herkese hayırlı geceler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Şöyle bir daha bir gösterelim. Yumurtalarımızı, yavrularımızı diyelim. Şöyle alsak.